Marmara Denizi'nin yıllardır bitmeyen çilesi devam ediyor. Müsilaj sorunu. Kadıköy'e geldiniz, işte bu güzel havanın tadını çıkarmak istediniz ancak karşılaştığınız manzara bu. Kıyıya vuran deniz analarının sebebi uzmanlara göre Marmara Denizi'nin nefessiz kalması.
Burada bu Marmara Denizi'nin artık e, yok olduğunu gösteren bir manzara bu. Yani şu manzara çok korkunç. Deniz anaları buranın doğal canlılarıdır. Ama bu şekilde oluşları, bu şekilde kirlilik getirişleri denizin direncinin yok olduğunun göstergesi. Burada eski tür balıklar olmuş olsaydı bu deniz anaları onlar e, tarafından tüketilecekti. Ama işte biyolojik çeşitlilik yok olduğu için, ekosistem göçtüğü için ve e, yine aynı şekilde besin zincirini oluşturan yapılarda sorunlar meydana geldiği için bu kirlilik denizin yüzeyine vuruyor. Ki norm, şu mevsimde normal bir durum kesinlikle değil yani. E, bunun mutlak suretle çözüm şekilleri var. Bir kere Marmara Denizi'ne kesinlikle bir damla dahi olsun atık bırakmamamız gerekiyor. Çünkü yılda beş milyon tona yakın atık bırakılıyor. Ne yazık ki literatürlere geçecek deniz analarının meydana getirmiş olduğu müsilaj, ölüleriyle birlikte dışarıya verdiği salgılarla birlikte ortamı tamamen oksijensiz bırakıyorlar. Alt taraftaki balıkların beslenmesini engelliyorlar. Aynı zamanda balıklar larva şeklindeyken o balıkların yavrularını da yiyorlar. Artık deniz de alarm veriyor. Demek ki bilim insanları söylüyor. Deniz alarm veriyor. Artık duyulması lazım bu ses. Dediğim gibi beş milyon ton e, günde şey bırakılıyor buraya, atık bırakılıyor. Marmara Denizi artık dayanamıyor. İçinde balık kalmamış, midye kalmamış, temizleyici unsurlar kalmamış. Bu kirliliğin temel göstergesi. Başka hiçbir şey değil. Yani Marmara hepimizin ve dünyanın en önemli yerlerinden bir tanesi ama çok ciddi sorunlarla. Yani şurada şu manzaranın İstanbul Boğazı'nda, İstanbul'da bu manzaranın gözükmesi gerçekten bizi çok üzüyor. Turistik bir yer burada. Hangi turist bu manzaradan veya hangi insan burada bu manzaradan hoşlanabilir?
Burası.
Baktığınız zaman en güzel sahillerden bir tanesi. Denizin eski biyolojik çeşitliliğini kazandırmamız gerekiyor. Çok zor değil ama önce dip temizliği, bu kıyılarda dip temizliğini yapmamız gerekiyor. Ondan sonra buraya özgü olan Balık türlerini daha çok artırmamız gerekiyor. Şunu lütfen unutmayalım. Burası su birikintisi değil. Marmara Denizi benim gibi bir canlı, canlı varlık. İçimde organlarım var. İşte akciğerim, karı. İşte Marmara Denizi'nde organları, e, balıkları var, midyeleri var. Sonra işte e, deniz eriştesi dediğimiz bitkileri var. Fitoplanktonları, zooplanktonları var. Onlar bunların, onlar denizin bedava temizlik işçileri. Marmara Denizi gittikçe asitleşmekte. Bu canlılar mesela buradaki gördüğümüz deniz anaları altı yüz elli milyon yaşında. Denge bozulmuş. Zoo ve fito dediğimiz, yani bitki ve hayvan dengesi dediğimiz denge bozulmuş. Burada da müsilajı görüyoruz. Bu da deniz analarının oluşturmuş olduğu müsilaj. Her tarafı salya kaplamış. Görüyoruz bakın buradaki durumda. Denize yatırım yapmamız gerekir. Denizi sevmemiz gerekir. İnsanlarımızı öğretmemiz gerekir. Her şeyden önce bu niye böyle oldu diye sorgulasınlar. Çok yanlış olan bir kural. Böyle söylersek işin içinden çıkamayız. Diyor ki hocam diyor bu bir doğa olayıdır. Hayır, bu doğa olayı değildir. Doğanın tepkisidir. Bu insanın olayıdır. İnsanın denizleri yok etmesinin sonucudur. O nedenle kirletmeyelim. Deniz ölmekte. Ben çok hastayım. Hastalığım dışa vuruyor. Ne olursunuz bana yardım edin diyor. Yardımcı olun diyor. Ki bu gelişen teknolojide yardımcı olmanız gayet kolay. Yeter ki isteyin.